Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Türkiye vs İran savaş senaryosu sizler ile olacak. Öncelikle savaşın başlangıç sebebine bakalım. Türkiye Afganistan'dan gelen mültecilerden artık iyice bıkmıştı. Askerler ülkeye daha fazla mülteci gelmemesi için İran sınırına gitti. Ve Türkiye İran'ın Afgan kaçaklara Türkiye'ye gitmeleri için yardım ettiğini öğrendi. İran bu durumu yalanladı. Türkiye bir açıklama yaparak İran sınırından bir kişi dahi Türk sınırlarına girmeye çalışırsa etkisiz hale getirileceğini belirtti. İran tarafında bir hareketlenme vardı. İran belli ki bu duruma çok kızmıştı. İran Türkiye'ye siz bizi tehdit edemezsiniz dedi. Türkiye bu bir tehdit değil, kendi sınırlarımızı korumak için önlem diye cevap verdi. İran Türkiye sınırına çok sayıda asker getirmişti. Türkiye İran'ın bu durumlarından şüphelenmeye başladı. Türkiye İran'a bu durumu sorduğunda İran tatbikat yapacağını açıkladı. Türkiye kendi sınırlarında tatbikat yapılmasını istemiyordu. Türkiye misilleme olarak ordularını buraya getirdi ve tatbikata başladı. İki ordu tatbikat yaparken İran tarafından 5 adet bomba Türk tarafından bir köye düştü. İran Türkiye'ye yanlışlıkla olduğunu söyledi. Ertesi gün İran uçakları Türk karakolunu bombaladı. Bu artık bardağı taşıyan son damlaydı. Türkiye NATO ile acil toplantı yaptı. NATO'dan çıkan karar şöyleydi. Türkiye İran'la herhangi bir savaş durumunda NATO'dan tam destek görecek, Amerika ve İngiltere Türkiye'nin yanında savaşa katılacak ve diğer NATO ülkeleri Türkiye'ye askeri yardım yapacak. Son zamanlarda Türkiye'nin Rusya ile arası oldukça iyiydi. Hatta öyle ki Türkiye'nin Şangay Birliği'ne girmesi bile konuşuluyordu. Rusya Türkiye'yi kaybetmek istemiyordu. Ama İran Şangay Birliği'ne üye olduğu için mecburen İran tarafındaydı. İran'la Şangay Birliği ile bir toplantı düzenledi. Çin ve Rusya İran'ın yanında olacaklardı. Diğer üyeler ise askeri yardım verecekti. Türkiye İran hareketlerine tepkisini koymak istiyordu. Bu yüzden Türk hava sahasını ihlal eden İran jetini düşürdü. İran bunun kabul edilemez olduğunu söyledi ve İran Türkiye'ye savaş açtı. Bu savaş ilanının ardından Amerika ve İngiltere Türkiye'nin yanında savaşa katıldı. Ardından Azerbaycan, İran'dan nefret ettiği için ve son günlerde Türkiye ile arası iyi olduğu için İsrail ve son olarak İran sevmediği için ve Amerika savaşta olduğu için Arabistan. İran tarafında ise Rusya, Çin ve Ermenistan yer aldı. Türkiye ve İran sınırlardaki tatbikatı durdurdular ve savaş pozisyonuna geçtiler. Amerika Türkiye'ye şimdiye kadar vermediği hava savunma sistemi Patriot'u verdi. Çünkü Türkiye Rusya ile yakınlaşmaya başlayınca Amerika NATO'nun güçlü devletlerinden olan Türkiye'yi kaybetmek istemezdi. Diğer NATO ülkeleri Türkiye'ye toplam 200 bin adet asker gönderdi. Türkiye bu askerleri Rus-Azerbaycan sınırına koydu. Rus uçakları kalktı ve bombardıman yapmaya başladı. Ama bir terslik vardı. S-400'ler çalışmıyordu. Rusya S-400'lerin kullanımını Türkiye'ye kapatmıştı. Ama devreye Patriot sistemleri girdi. Patriotlar Rus saldırısının çoğunu önlemişti. Arabistan gemisini getirdi ve İran kıyılarını bombalamaya başladı. İran hemen uçaklarını kaldırdı ve Arap gemilerini bombalamaya başladı. Arabistan 2 adet gemisi batmıştı. Araplar kalan gemilerini geri çektiler. İran uçakları Arabistan'ı bombalamaya başladı. İngiltere gemilerini Basra Körfezi'ne getirdi. Bu gemiler İran'ın kıyılarını bombaladı.
İran bu gemilere karşılık vermek istedi. Ama İngiliz gemileri İran gemilerini geri kaçırdı. İran'ın gemi üstünlüğü artık bitmişti. Azerbaycan'daki NATO kuvvetleri Rusya'ya saldırmaya başladı ve toprak ele geçirdi. Rusya buraya 100 bin kişilik ordu getirdi. NATO kuvvetleri ile Rusya arasında çatışma başladı. NATO birlikleri Rusları geri püskürttü ve biraz daha toprak aldı. İki tarafta uçak kaldıramıyordu. Çünkü iki tarafın da hava savunma sistemleri çok iyiydi. Azerbaycan Ermenistan sınırına asker getirdi. Azerbaycan aynı zamanda SİHA'ları kaldırdı ve SİHA'lar ile inanılmaz bir bombalama yapmaya başladı. Bu bombalamada Ermeni askerleri sınırı terk etti ve biraz geride sığınaklara sığındılar. Azerbaycan kuvvetleri geri çekilen Ermeni ordusunun boşalttığı yerlere girdi. Türkiye ordularını İran sınırına getirdi. İran da aynı şekilde ordularını getirdi. Türkiye tanklarını ve obüsleriyle İran'ı vurmaya başladı ve Türk SİHA'ları kalktı. Azerbaycan'da olduğu gibi SİHA'lar İran'ı perişan etmişti. SİHA'lar sürü halinde saldırdığı için tahribatı çok yüksekti. İran Rusya'dan S-400 istedi. Rusya İran'a 2 adet S-400 gönderdi. İran S-400'lerden birini Tahran'a, birini Türkiye sınırına getirdi. Türk SİHA'ları artık bombardıman yapamıyordu. Türkiye İngiltere'den hayalet uçak istedi. İngiltere Türkiye'ye savaştan sonra geri alma şartıyla hayalet uçak verdi. Türkiye hayalet uçağı ve SİHA'ları aynı anda kaldırdı. SİHA'lar S-400'ün yerini tespit etti. Hayalet uçak S-400'ü vurdu. Bu çok iyi bir haberdi. Ardından Tahran'daki S-400 de vuruldu. Tabii Türkiye'nin de bu hava savaşında 18 adet SİHA'sı düştü. İsrail Türkiye'ye asker gönderdi. Çin de Rusya'ya asker gönderdi. Çin askerleri sınıra geldi. Rusya bir ordu daha hazırlayıp Azerbaycan sınırına gönderdi. Bu ordular çatışmaya başladı. Bu sefer Rus tarafı NATO kuvvetlerini geri püskürttü. NATO buraya daha fazla asker gönderdi. Sayılar artık eşitlenmişti. Azerbaycan Ermenistan'a bir saldırı daha yaptı ve Ermenistan'dan biraz daha toprak aldı. Amerika ve NATO gemileri Çin kıyılarına geldiler. Çin gemilerini buraya getirdi ve bir gemi savaşı başladı. Bu savaşı ezici üstünlükle Amerika kazandı. Amerika hemen Çin ticaret limanlarını bombalamaya başladı. Çin hemen uçakları kaldırdı ve Amerika gemilerini bombalamaya başladı. Ama Amerikan gemileri Çin uçaklarını düşürdü. Amerika gemileri hasar aldığı için geri çekildi. Çin bombalanan ticaret limanlarını hemen tamire başladı. Buralar Çin için çok önemliydi. Türkiye İran'a geniş çapta bir operasyon başlattı. Türkiye tüm sınır boyunca İran'a saldırıyordu. İran Türk askerlerini tutamıyordu. Bu sırada İran ordusundaki Güney Azerbaycan Türkleri istifa ettiler. İran ordusunda çok sayıda Güney Azerbaycanlı asker vardı. Türkiye'nin işi artık daha kolaydı. Türkiye Batı Azerbaycan eyaletini tamamen kontrol altına aldı. İran boş olan sınırlardan Azerbaycan'a yürüdü. NATO birlikleri hemen ikiye bölündü ve İran sınırına gitti. NATO buraya 200 bin kişilik daha ordu getirdi. İran artık hem Türkiye tarafından hem Azerbaycan tarafından saldırı altındaydı. Türkiye İran'a bir saldırı daha yaptı ve Doğu Azerbaycan eyaletini de ele geçirdi. İran'ın orduları resmen çökmüştü. İran bu durumda daha fazla savunma yapamazdı. İran Şangay Birliği'nden yardım istedi.
Şangay Birliği İran'a 100 bin kişilik ordu gönderdi. İran savunması artık daha kuvvetliydi. Derken İsrail İran'a nükleer bomba attı. Hiç kimse bunu beklemiyordu. Tahran resmen yanıyordu. Türk askerleri ilerlemeyi durdurdu. Tüm dünya şok içindeydi. Misilleme olarak Rusya İsrail'e nükleer bomba attı. Pakistan Şangay Birliği'nde olduğu için gizlice Türkiye'ye nükleer bomba verdi. İsrail bu nükleer bombalardan sonra resmen yok olmuştu. İsrail savaştan çekildiğini açıkladı. Çin, Rusya, Amerika ve İngiltere nükleer savaşın başlamaması için ortak bir karar ile savaştan ayrıldılar. Arabistan da savaştan çekildi. Türkiye Ermenistan'a saldırdı ve kalan toprakları da Türkiye aldı. Artık Türkiye ve İran baş başaydı. İki tarafın da müttefik askerleri geri çekilmişti. İran Türkiye'ye saldırdı. Ama Türk ordusu İran'dan çok daha güçlüydü. Türkiye SİHA'larını ve uçaklarını kaldırdı. İran askerleri SİHA'ları görünce kaçışmaya başladılar. Türkiye Zencan, Erdebil ve Gilan eyaletlerini ele geçirdi. Türkiye Tahran'a yaklaşmak istemedi. Çünkü burada radyasyon tehlikesi vardı. İran artık pes etmek istiyordu. Çünkü dayanacak gücü kalmamıştı. İran'da kıtlık yaşanmaya başladı. Çünkü İran'ın tüm ticaret limanları bombalanmıştı. Ve ayrıyeten sondaj kuyuları da bombalanmıştı. İran'a para ve yiyecek girmediği için İran savaştan çekilmek istediğini açıkladı. Türkiye İran'a barış teklifi gönderdi. Teklif şöyleydi. Savaştan ayrılanlar için barış görüşmesi yapılmayacak. Ermenistan, Azerbaycan ve Türkiye arasında bölünecek. İran'dan alınan topraklar Türkiye'ye verilecek. İran'ın petrol kuyuları 10 yıllığına Türkiye'ye verilecek. Türkiye buradan gelen gelirin %25'ini Azerbaycan'a verecek. İran bu teklifi mecburen kabul etti ve barış sağlandı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.